Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Bir sesli söyle.
Merhaba arkadaş.
Evet, ne yapıyorsun şimdi, bize söyler misin? Tamir ediyormuş arabasını. Ne kadar güzel tamir ediyorsun sen. Hadi arkadaşlarına anlat neler yaptığını.
Tamir.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle.
O elindeki ne?
E, titi.
Çekiçim. Başka tamir aletlerini de getir, onlarla da tamir et. Sadece çekiçle olmaz ki Erdem Usta. Sadece çekiçle olur mu sence?
E, olur.
Olur mu? Tamam o zaman hadi başka şeyler de getir, tamir et.
Tamam. Yine
Dinozoru mu tamir edeceksin? Hadi. Ay dinozor orada ne yapıyor öyle ya? Bu dinozor burada ne yapıyor? Durabilecek mi orada? Dur koyalım. Şöyle şuraya sıkıştıralım. Aa, kuyruğunu soktuk oraya, düştü. Ah! Uçtu. <laughs> Dinozor uçtu.
Bir daha.
Nerede ki?
Burada.
Heh, bir daha yap. Ay, bir daha uçtu. <laughs> Bu dinozorlar uçuyor çocuklar.
Bir daha.
Bir daha, bir daha.
Bir daha.
Hazır mısınız? Ay, uçmadı bu sefer. Dur. Aa, uçtu yine. <laughs> Uçan dinozor yapmışlar.
Bir daha.
Erdem onları uçuruyormuş. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Yok.
Hadi hadi bay bay yap.
Yine.
Ya olur olur.
Yine.
Çok tatlısın, çok tatlı. Çok tatlısın, çok tatlı. <laughs> Ay, ay uçtu. <laughs> Görüşürüz çocuklar.